Hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte ok oyunu oynayacağız. Ok oyunu değil, bildiğimiz şöyle bir ok oyunu var ya, şöyle atıyorsun. Sonra böyle adamların tam şeyinden onu oynayacağız arkadaşlar. Şu an karakterimizi görüyorsunuz. Karakter böyle bir şey. Hemen şöyle bir yer normal oyunumuza girelim. Ben bunu bir yapıp geleceğim. Lavaboya gittim arkadaşlar. Şimdi buraya tıklıyoruz. İnterneti kapatıyoruz. Evet şimdi. Evet, adamları gördüğünüz üzere şöyle okları atalım. At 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 at. Burada alev okumuz var. Bak direkt attınız ya, adamın tam şurasına attınız. Canı böyle azalıyor. Uf, adama ne yaptı lan öyle? Adam içinden geçti. Tam böbreklerinden vurdu. Arkadaşlar yılbaşı şapkası aldım, nasıl? Yakışmış mı? Evet. Adam öldü. Oo, ordu geliyor. Hemen arkadaşımızı çağıralım. Vur, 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 vur. O oyunun hassasiyetlerini biz düzeltsek var ya, çok güzel olacak. Of, adam kafadan vurdu. Tamamdır. Adam artık yok. İkili ikili atabiliyoruz arkadaşlar artık. Eğer bu adam bize tek at bıçaklasaydı o zaman ölürdük. Of, kafadan. Sesi biraz rahat göre duyalım. Evet. Of, kafadan. Of, kafadan. Hadi hadi, ah be. <laughs> Adam bize ne yaptı öyle lan? Kapat. Adam ne yaptı lan öyle? Oo, ama yenilmek yok bize, saldırın. Taramalı yaptım bakın. Görüyor musunuz? Taramalı. Uf. Ne uğraşıyorum ki, bak lav çıkar. Bom bom bom. Böyle kafa ikili atabiliyoruz mu acaba? Lan ölüyorsun. Adamın canı bitti. Adamlara böyle vurursanız arkadaşlar canları böyle kendiliğinden azalıyor. Çok güzel oluyor o zaman. Evet.
Şimdi şunun tam şurasından. Hayırdır birader? Oo, nasıl abi, nasıl? Abi sen nasıl öldürdün ya? Uy, pes etmek yok. Pes etmek yok. Saldır. Of, kafadan. Sen hayırdır lan? Aa, kafam. Sizi kafadan vuracağım. Al bakayım şunu. Al bakayım şunu. Oy, oho. Bakın zaten yukarıda para var. Her vurduğumuzda para geliyor. Kafadan. Gel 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 gel, yolcu kalmasın. Aha. Abi çok zor. Çok zor abi. Çok zor. Ha, adam kendi adamını öldürdü. Ah kafam. Adamın kafası yarıldı. Arkadaşlar haftaya cuma karne günü, haberiniz olsun. Neyse şimdi çok havalara girmeyelim. Sen demek kendi adamını öldürsün lan. Al bakayım lan kıyar. Ah, kalbimden vuruldum. Gel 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 gel. Oh. Adam nasıl öldürdü lan öyle? Taramalı müdür modunu açıyoruz arkadaşlar. Tarama modu. Taramalı modu. Ya nasıl? Nasıl ya? Nasıl abi? Nasıl? Size buradan kafaya vurursam 100.000 like. 100.000 like gelir buradan. Çok kafaya vurursam 100.000 like gelecek mi? Gelmez ya. Oo, kafadan. İkisine de kafadan vurursam 100.000 like.
Ya abi ya. Tamam. Bu sefer bu ikisine atarsam 100.000 like kafadan. Tamam, like'lar verin abi. Tamam, şu ikili üst üste. Oho! Arkadaşlar like atın. Ne yapayım? <laughs> Adam tam şeyinden vurdu. Ah kafam. Oh. 100.000 like gelsin kafadan da. Kelleciyim oğlum ben. Bana Mahmut derler. As. Taramalı gücü. Baby. Baby arkadaşlar bakın. Yendik arkadaşlar. O boss'a geldik. Abi boss geldi boss. Ay, oh my god. Boss geliyor.
Boss geliyor, boss geliyor. Oo, boss geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, boss geliyor. Abi boss öldürdü beni. Boss öldürdü beni. Nasıl abi? Oha, ayı gibi vurdum. Ama aslında yavaş geliyor geliyor. Oo, tam totasından. Öldüremedik herif. Ah be! Abi nasıl öldürdün ya? Ama bize pes etmek var mı? Yok. İçinden geçeceğiz o adamın. Geber. Oh be. Adam ölmüyor ki amına. Adam 2 saattir orada dolanıyor ya. Ah. Ah! O boss ölmese o boss'un amcını tonuna adım. O boss'un içinden geçeceğim. O demek bize gerizlik yapıyor. Gelsin. Gelsin amına. Amına. Gelsin o.
Gelsin de göreyim onun amcını. Gel lan amına kıdımını kırayım. Gel lan hadi. Hadi gel. Bana bir daha gerizlik yapacak mısınız ha? Bir daha bana gerizlik yapacak mısınız ha? Aa! Oğlum senden adam olmaz. O yarrağını şişirden bir şey çıkaracaksın var ya. Amına kudumuna kırayım. Komuna kudum. Ah ah ah, gel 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 gel. Bugün o boss'a ölüm var. Bugün ona ölüm var. Ya amcanı sikeyim ya. Ölmüyor adam, ölmüyor arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum ya. Ya bu ne kardeşim ya? Ölmüyor ya. Ölmüyor ya. Böyle işe tüküreyim ya. Görüşürüz arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir dahaki bölümde o boss'un ağzını burnunu kıracağız. Ben bir dahaki boss'u öldürdüm. Adam ölmüyor, ölmüyor. Adam ölümsüz. Neyse arkadaşlar, Allah'a ısmarladık. O adamın amcanız kim? Hadi bay bay arkadaşlar. Bir daha özür dilerim küfür ettiğim için. Bay bay.